Günaydın mükemmel öğrencilerim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum.
Günaydın hocam. Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Evet, sınavlarınızı okudum. Yani biliyorum çok gereksiz şeyler bu sınavlar falan. Bana kalsa hiç yapmam ama okulların durumu da belli. Mineciğim seksen beş, Berkcan doksan iki, Sudenaz doksan altı,
Bu sefil hayattan okuyarak çıkacağım.
Ebubekir Sıddık seksen sekiz, Berra'cığım yirmi üç.
Aman çok da umurumda. Bir kağıt parçası hayatımı belirleyemez.
Ay, çok doğru söyledin canım benim. O yüzden ne yapıyoruz? Bu kağıt parçalarını böyle yırtıp atıyoruz.
Oo hocam yine mi sınavsız geçeceğiz?
Ne?
Belki çalışmak istiyorduk.
Nasıl yani?
Bana kalsa okula bile gerek yok ama ben şimdi size formaliteden hemen notlarınızı giriyorum.
Anlamadım.
Yüz, yüz, tabii sana da yüz.